Atıyor mu? At at at. At at at. Şef. Ha gördüm, tamam. Çek elini, çekil. Tepeye çık, dur. Durma, devam et.
Evet, Sivas Erzincan Karayolu Sakaltutan geçidindeyiz. Yaklaşık kar yirmi beş santim otuz santim civarında bir kar yüksekliğimiz mevcut. Siz de görüyorsunuz değerli izleyiciler. Özellikle yürümekte de çok zorlanıyoruz. Sakaltutan geçidinde iki gündür etkisini sürdürmeye devam eden kar yağışı bazı ağır tonajlı araçların yolda kalmasına sebep oldu. Karayolları ekipleri aralıksız bir şekilde kar küreme çalışmalarını devam ediyor. Yoğun tipi de yolu açık tutmak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Ülke genelde etkisini arttırarak devam eden kar yağışı Erzincan-Sivas karayolu Sakaltutan geçidinden de etkisini sürdürmeye devam ediyor. Polis ekipleri ve karayolları ekipleri ağır tonajlı tır ve çekici tarzı araçların özellikle Sakaltutan'ı geçidinden geçmemeleri yönünde uyarılarda bulunarak araçları parka çekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.